Bir yıl daha geçti yine meteliksiz. Kalbim ağlıyor bak sessiz sessiz. Çare bensiz, ben çaresiz. Ümidim alın sizin olsun, sizin olsun. Ümidimiz de sizin olsun, her şeyimiz sizin olsun. Ali Veli 4950 Ayşe Fatma Göbek Atma her pazar olduğu gibi yine karşınızda ama 2022'nin son Ali Veli 4950 sokaktaki adamı Ayşe Fatma Göbek Atma adamı çorba yaptım ya. Neyse, nasılsınız, iyi misiniz dedim ya, 2022 senesinin son videosu bu. Artık önümüzdeki pazar günü 1 Ocak 2023 olacak ama biz olur muyuz, ben olur muyum? Allah kerim, bilemeyiz. Yarına ne olur hiçbirimiz hiçbir şeyi bilemeyiz ama bir gerçek var. Tam 365 günü çatır çatır, kütür kütür yedik, bitirdik. Biz de bittik. Biz de bittik. Cepte metelik yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz. Ümidimiz var mı 2023'te ilgili? Maalesef, maalesef yok. Bilmiyorum. Ümitsiz olmamak lazım. Ama 2023 geldi. İstesek de geliyor, istemesek de gelmiyor. Ne oldu 2023 gelince? Niye seviniyoruz ki? Neden seviniyoruz? Yahu biraz daha yaşlandık. Biraz daha eridik, bittik, tükendik. Seviniyoruz, yeni yıla girdik diye seviniyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı açıklama yaptı. Yeni yılı kutlamak haram, günah. Noel'i kutlamak haram, günah. Bir dakika ya, bir dakika. Biz Noel'i Moel'i kutlamıyoruz. Neyi kutluyoruz biz? Yeni bir yıla girmeyi kutluyoruz. Aslında yaşlandık diye kutluyoruz ama hala birileri bugün ne zannediyor?
Gelince, gelse, yukarı diyorum bir el ateş etsem sesi duyacak illa.
Noel Baba'yı gerçek zannediyor. Şimdi Noel Baba, bak ben herkese baba demem.
Aşağı bir bakacak. 1.90 boyunda tüfekli bir adam.
<laughs> O abiydi de işin şakası tabii, yani işin espritüeli bu.
Zoraki iş yapacak aşağı. İnmese uçuş takımlarına zeval verecek.
Yani Noel Baba'yı gerçek zannediyor.
Gelecek aşağı. Diyecek ki bak papalık.
Sazanın biri dama çıkıyor, elinde pompayla ne avlıyor?
Papalık diyeceğim. Burası Müslüman ülke. Biz Müslümanız. Burada boşuna geyikleri yorma.
Noel Baba avlayacak aklı sıra.
Sür geyikleri Yunanistan'a, Bulgaristan'a diyeceğim.
Biri de çıkıp demiyor. La oğlum, la manyak mısınız siz?
Selamünaleyküm.
Kafayı mı yediniz?
Arkadaşlar nasılsınız?
Diğeri de kendine uzman diyen bir tane başka sazan var.
Geçen
Televizyonda mı? Kendi YouTube kanalında çıkmış. Diyor ki Noel Baba işte Noel'i kutlamak. Ya kardeşim, Noel'i kutlamak başka bir şey. Yeni yılı kutlamak başka bir şey. Hristiyanlar daha öncesinden, 1 Ocak'ta değil daha öncesinden Christmas'ı, Noel'i kutluyorlar. İsa'nın doğum günü olarak kutluyorlar. Biz ne yapıyoruz? Biz yeni bir yıla girmenin şeyini şey diyoruz. Hatta dedim ya biraz da yaşlanıyoruz diye niye seviniyorsak artık. Yani şunu artık kafanıza sokun. Noel başka bir şey, yeni yıl başka bir şey. Noel Baba diye biri yok. Uydurma, hiç yaşamadı. Ha, Aziz Nikolas diye biri yaşamış. Nerede yaşamış? Demre'de, Antalya'da yaşamış. Aziz Nikolas diye bir yaşamış. O aslında Noel Baba'ya atfedilen kişi Aziz Nikolas ama hani şu bacadan girme, işte geyiklerle gelme falan filan, öyle biri yok. Yok, inanmayın. Kardeşim ona inanıyorsan o zaman Süpermen'e de inan, Örümcek Adam'a da inan, Iron Man çelik adama da inan, hepiciğine inan. Ya bu kadar mı sazan olursunuz siz ya? Vallahi billahi ya, şaşmak ya. Şaşıyorum. La oğlum, Noel Baba yok. Yok öyle bir şey. Damlarda orada burada beklemeyin. Noel Baba'yı bilmem ne kapıdan falan. Ya ay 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 gülmek istiyorum ama bir taraflarımla gülmek istiyorum. Bizim memleketin onca problemi, onca sorunu var. Birileri çıkar her yıl başında olduğu gibi işte tebliğciler falan var. Böyle bildiriler falan dağıtıyorlar. Bilmiyorum başladılar mı ya da hemen yarın itibariyle başlarlar, böyle şey dağıtıyorlar, broşürler. Noel'i kutlamayın, yılbaşını Müslümanı kutlamak haram, şöyle yapmak haram, böyle yapmak. Ya kardeşim size ne be? Sana ne be, sana ne? Ekrem İmamoğlu sevgili karısıyla birlikte gitmişler, bir şeyler içiyorlar. Oradan bir tanesi dallamanın biri cep telefonuyla çekiyor. Sonra işte şarap içiyormuş bilmem ne. Ulan içiyorsa sana ne dürzü? Sana ne? Sen kul hakkı yenirken çıktın söyledin mi? Sesini yükselttin mi? Şu hani dedim ya yılbaşında bildiri dağıtanları duydunuz mu hiç mesela? Çocuklara bilmem ne yapılırken, bilmem ne bilmem ne olurken, yolsuzluk yapılırken, kul hakkı yenirken, hayvanlara zulüm edilirken, kadınlara her gün bilmem ne yapılırken, çoluk çocuğa şiddet uygulanırken bir kere çıkıp bildiri dağıttığını ya da birilerine uyardığını duydunuz mu? Dinayet'in bu konuyla ilgili bir açıklama yaptığını duydunuz mu? Yok. Neymiş? Her yılbaşı aynı terane. Müslümana yılbaşı kutlamak harammış. E sana ne? Sana ne ya? İsteyen kutlar, isteyen kutlamaz. Ne demişti bir zamanlar? Çok eskiden bir zamanlar bir tane AK Partili bir düşünür demişti ki Allah insanlara günah işleme özgürlüğü vermiştir. Bırak, ben de günah işlemek istiyorum. Bunun hesabını Yüce Rabbime ben veririm. Sana ne? Tamam mı abi? Bak ben herkese abi demem, tamam mı? Adamın asabını bozmayın. Ben günah işlemek istiyorsam giderim içkimi içerim.
Loto mu oynarım, piyango mu oynarım, bilmem ne yaparım. Ha, piyango dediğimde aklıma geldi. Şimdi bu Hakan Ural var. Hakan Ural asker kaçağı. Biliyorsunuz ki gaz kaçağı var, hava kaçağı var, su kaçağı var, elektrik kaçağı var, bir de asker kaçağı var. Bu Dürzü Hakan Ural denen babası saygıdeğer, babasına laf yok. Selçuk Ural abimizin başımızın üzerinde yeri var. Ne diyordu Selçuk Ural abimiz? Daha önce buradan o konuya değinmiştim. Dertlerimi zincir yaptım, ekliyorum birbirine diye şarkısıyla gönüllerde tat kurmuş bir çok kıymetli, değerli bir abimizdir. Bak herkese abi demem ama Selçuk abiye derim. Hakan Ural çıkıyor televizyon programında bu piyangodan bilmem neden falan laf açılıyor. Arada diyor ki ya büyük ikramiyeyi dörde bölerler, çeyreğe verirler, işte kimseye bir kişiye yedirmezler diyor. Hop oradan rejiden, reji diye bir şey var biliyorsunuz mu televizyonlarda bu reji dedikleri bu yönetmenin işte bilmem neyin durduğu yerden oradan uyarıyorlar. Ya diyorlar bir dakika ne yapıyorsun sen ya? Demirören'in kanalındasın sen. Demirören var ya. Pamuk Ören. He, Sedat abimizin dediği gibi. Pamuk Ören'in kanalındayız. Milli Piyango, ondan sonracıma sayısal, mayısal bilmem ne falan filan, Inter Milan hep onun 90 derece yok ne oluyor? 180 derece dönüyor. Hakan Ural. Askerden bile kaçmış adam. Asker kaçağı adam. Çıkmış televizyonda bize ahkam kesiyor. Tabii oradan ne diyor? Ya işte hepimiz onar tane bilet alalım bilmem ne falan filan. Kardeşim nereye alıyorsun onar tane bilet? Kaç para bir tam bilet biliyor musun? He? Ben biliyorum. Gittim baktım. Aldın mı dersen aldım ulan. Sana ne? Aldım. Çeyrek aldım. 50 gayme. Bir çeyrek 50 gayme. Bana çıkar mı? Ya çıkarsa ne diyordu yıllar önce Zeki abimiz de, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, toprağı bol olsun Zeki abimiz de, Metin abimiz, Metin Akpınar abimiz, Allah uzun ömürler versin. Ya çıkarsa diyordu, reklamları yapıyorlardı Milli Piyango'nun eskiden, eskiden yılbaşıları ne güzeldi be. Ne güzeldi. Beklerdik böyle elimizde Milli Piyango televizyonların karşısında çıkardık, beklerdik böyle kime çıktı acaba diye. Bir de ne çıkardı? Dansöz çıkardı. Ama şimdi dansöz çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Her taraf dansöz kaynıyor. İşte Hakan Ural da anında böyle dansöz gibi kıvırverdi değil mi yani? <laughs> Neyse arkadaşlar bu pazarlık bu kadar. Aslında gündemde konuşacak böyle etrafta baktım diyorum ya, bakıyorum ben böyle kahvede milletin canı burnuna gelmiş vaziyette. Sıkıntısı çok büyük. Dertlerin hepsi 2023'e transfer olacak. Ama ne oluyor? Ne yapıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni 3 günlüğüne tatil ediyorlar. Kim ediyor? AK Parti ile MHP'nin oylarıyla. Ne zaman ediyorlar? 27, 28, 29 Aralık'ta. 31'de zaten resmi tatil. Bak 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 bak. Yani Noel tatili mi diyeceğim? Ama demiyorum, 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 demiyorum. Niye tatil ettiler biliyoruz mu? Bu EYT'lilerin görüşmesi yapılmasın diye. Hop 2023'e kalktı o dert.
Asgari ücret 8506 lira olmuş. Çok mu? İyi fena değil ama hayat pahalılığı ne olacak? Şubat'ta aktif olacakmış bu yapılan zam, asgari ücret. Şubat'a kadar kaç zam görecek bu insanlar? Nasıl ayakta duracak, nasıl ödeyecek kirayı? Her şey zam. Benzin, elektrik, doğalgaz. Marketleri suçluyoruz da şu doğalgazı, elektriği, benzini bilmem neyi kim zam yapıyor? Hı? Neyse, şimdi ben gidiyorum. Hani şu geyik var ya, her yılbaşı yapılır. Bir yıl sonra hop görüşmek üzere. Haftaya pazar günü 1 Ocak. Yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü 31 Aralık cumartesi gecesi biraz döktüreceğiz canım. İnadına döktüreceğiz, inadına. Ya da hiçbir şey yapmayacağız. Döktürebilecek miyiz ya? Bir dakika ya, para yok ki. Nasıl döktüreceğiz ya? Nasıl döktüreceğiz? Ne fıstık alabileceğiz, ne çerez alabileceğiz, ne de bir tane işte şeyden, söylemeyeyim burada, şeyden bir tane alamayacağız. Alamayacağız çünkü anladınız mı? Haydi selametle. Yüce Rabbim hepinize önümüzdeki yıl için sağlık, huzur, mutluluk ve bereket nasip etsin. Haydi sağlıcakla kalın. Bir yıl daha geçti yine meteliksiz. Kalbim ağlıyor bak sessiz sessiz. Çare bensiz, ben çaresiz. Ümidim senin olsun.